Ne demek istiğfar? Yani biz günaha meyyal olan varlıklarız. Günahsız bir beşer yok, değil mi? Dolayısıyla her zaman günaha açık olan bu bir yönümüz olduğundan, bir damarımız olduğundan buna karşı bir tedbir alacağız. Nedir? Estağfirullah, estağfirullah. Peygamber aleyhisselam günde en az, en az 70 rivayetlerde 100 defa dediğine dair bilgiler var. Yani estağfirullah, estağfirullah ne demek yani? Estağfirullah ve etubu ileyk, ya Rabbi bağışlanma diliyorum ve tövbe ediyorum deyip sürekli Allah'tan bağışlanma diliyordu. Bu bizi nereye sevk eder? Bu bizi Allah'a yönlendirir. Ona hicret etmeye yönlendirir. Günahlarımızdan arınmaya. Bu durum şeytanı rahatsız eder. Şeytan o zaman senin üzerinde bir hakimiyet kuramaz. Unutmayın kardeşler. Şeytan en çok Kurtlar Vadisi'ni izleyenleri seviyor da diyebiliriz yani. Doğru mu Fikret? Doğru değil mi? Allah razı olsun. Sen böyle karşımda böyle güzel gülünce ben de esprileri arttırıyorum yani. <laughs> Çok güzel. Gençler olunca güzel bir program oluyor yani. Allah hepinizden razı olsun.